Evet abi.
Bak menengiç böyle içilmez. Menengiçi önce koklayacaksın. Sonra damağında şöyle bir gezecek. Nerede olduğunun farkında olacak. Bir serzenişte bulunacak. Sonra gıdım gıdım yudum yudum içeceksin. Menengiç içmenin bir felsefesi var ya.
Haklısın Emin abi.
Yedi Emin hanginiz?
İki tahmin hakkım var yiğidim.
Osman Bey seninle görüşmek istiyor.
Tahir yok mu Tahir?
Tahir abinin işi vardı. Ben geldim haber vermeye.
Kahvemi bitireyim. Geliriz. Derdi neymiş Osman Bey'in öğreniriz.
Kahvem bitti işte. Yürü hadi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz demin yırtık dondan çıkar gibi selamsız sabahsız girdiniz ya. Ben de galiba size biraz kaba davrandım. Bir menengiç yapalım tatlıya bağlansın mı?
İstemez. Giderim.
Ama öyle deme bak, menengiç her derde devadır.
Abi menengiç.
Sinirlerim alt üst oldu Bahadır. Yap bir tane de içeyim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.